Birbirlerini çekiştirmediler. Birbirlerine hep destek oldular. Birbirlerini yalnız bırakmadılar. Birbirlerine burun kıvırmadılar. Bunların tam tersini yapanlar da yok mu? Maalesef var. Birbirlerini çekiştirenler, birbirlerine burun kıvıranlar, gıyaplarında sürekli bir şekilde alay konusu yapıp itibarsızlaştırmaya çalışanlar maalesef var. Aynı davaya baş koymuş olanlar, gayesi aynı ve dualarında bile ortak istekleri olanlar el ele verme, birbirini destekleme konusunda zafiyet gösterdiklerinde rüzgarları kesiliyor. Enfal suresi 46. ayet bu hususta bize çok önemli bir bilgi veriyor. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Sonra korkuya kapılırsınız da zaafa düşersiniz ve rüzgarınız gider. Buhari'de geçen bir hadiste ise Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bize benzer bir bilgi veriyor. Şöyle buyuruyor. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeşler olun. Bu belgeselde genel bir tanımdan sonra önce Asr-ı Saadet'ten kısa bir alıntı, ardından ise işgal altındaki Filistin topraklarında halen yaşamakta olan iki dava insanından bahsedeceğim. İnsanları kardeş yapan şey ya neseptir, yani kan bağı, ya da fikir veya inançtır. İman kardeşliği, İslam kardeşliği veya dava arkadaşlığı da denilebilir. İman kardeşliği bozulduğunda nesep kardeşliği de bozuluyor. Asr-ı Saadet'te babalar ile oğullar arasında yaşanan mücadele bu örneklerdendir. Demek ki iman kardeşliği nesep kardeşliğinden daha üstündür. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, dağılıp ayrılmayın gibi, müminler ancak kardeştirler gibi ayetler bize İslam kardeşliği konusunda uyarılarda bulunuyor.
Hazreti Peygamber de müminler birbirlerini sevmede tek bir beden gibidir gibi, birbirinize haset etmeyin, kin beslemeyin, sırt çevirmeyin gibi ikazlarda bulunuyor. Asr-ı Saadet'te sahabe arasındaki kardeşlik ayetlerin ve hadislerin canlı örnekleriydi. Hangi birini anlatalım ki? Tek bir örnekle konuyu özetleyelim. Miraç hadisesinde Hazreti Peygamberle alay edenlere karşı Hazreti Ebubekir'in o dediyse doğrudur sözü tam bir kardeşlik ve dostluk örneğidir. Şimdi gelelim Filistin'de işgalcilere karşı Mescid-i Aksa'yı ve onun hürmetini korumaya çalışan iki mümine kadının, iki murabıtın hayatından bahsetmeye. Ama şu hususun altını çizmem gerekiyor. Anlatacağım iki murabıta Filistin'de istisnai bir durum değildir. Hatice Huveys ile Hanedi Havani'nin İslam kardeşliği Filistin'de yaşanmakta olan binlerce örnekten sadece birisidir. Hatice Huveys ile Hanedi Havani Kudüs'te yaşayan iki mümine kadın. Ömürlerini Mescid-i Aksa'yı korumakla geçen ve bu uğurda bedel ödemekten çekinmeyen iki kadın. Baskılara, yasaklara, gözaltı ve tutuklamalara rağmen yılmıyorlar. Sürekli olarak Mescid-i Aksa'dan aylarca uzaklaştırma cezası alıyorlar. Cezaları bitiyor, yine yeni bir ceza alıyorlar. Mescid-i Aksa'ya giriş yasakları kalktığında ömürlerini feda ettikleri Mescid-i Aksa'da soluğu alıyorlar ve orada Kur'an öğretmenliği yapıyorlar. Kendilerine Mescid-i Aksa'da denk gelmiştim. Allah yüzlerini nurlandırmıştı. Allah onlardan binlerce kez razı olsun. Aksa'ya giriş yasakları olduğunda ise yine vazgeçmiyorlar ve mescide en yakın cadde ve sokaklarda dolaşıp duruyorlar. Çoğu kez evlerinde yaptıkları yemekleri tencerelerle taşıyıp getiriyorlar ve hanımlarla Aksa'nın avlusunda halka kurup ikram ediyorlar. O yemeklere direniş yemeği de diyebiliriz ki çoğu kez maklube yemeğini yapıyorlar. Peki asıl konumuzla bu anlattıklarımın ilgisi ne? Birbirlerini seve seve destekliyorlar. Birbirlerini çekiştirmiyorlar. Makam, sosyal konum gibi birbirlerine üstünlük, ayrıcalık tanımıyorlar. Velhasıl sonuç şu: ey ümmetin adamları ve ey ümmetin kadınları, yıllarını bir gaye için harcayanlar. Birçoğumuzun hususi meziyetleri, özel yetenekleri ve güçlü oldukları alanlar var. Her birimiz bu davaya hizmet etmeye muhtacız. Çünkü çok iyi biliyoruz ki İslam ve Müslüman kimliğimiz bu davaya hizmet ettiği kadar şeref ve izzet kazanacaktır.
İslam şerefli bir yüktür. Gücü olan olmayanla paylaşsın ki hep beraber bu yükün altından izzetli ve şerefli bir şekilde kalkabilelim. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olunuz.